Onlara ve ailelerine destek olabilmek için bizler de küçük bir katkı olarak bu toplantıyı düzenlemeyi düşündük.
Buluşmada hazır bulunan Stuttgart Başkonsolosluğu Din Hizmetleri Ateşesi Çelen ise Müslüman çocukların düşünülmesinin çok önemli olduğunu belirterek vatandaşlarımızın bu projeye destek vermeleri projeye sahiplenenler açısından da kabul görecektir ve yakınlaşmaya vesile olacaktır şeklinde konuştu.
Müslüman çocukların düşünülmesi bizim için çok önemli. Bizim en fazla önemsediğimiz nokta bu.
Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Stuttgart Teşkilatı Başkanı Servet Tekdemir de çocuk kliniğinin girişimini kültürler arası dostluk köprülerinin kurulmasını sağlayan önemli ve ciddi bir adım olarak niteledi.
Muhakkak ki buna destek vereceğiz. Bu hakikaten çok güzel bir şey. Onlarla Türklerin arasında zannediyorum dostluk kuracak bir köprüdür bu. Belki orada çocuk hastanesi olarak deniliyor ama bu zannediyorum ileriye doğru artık büyüklere de böyle hastane veya hastalarımıza işte kendisini bakamayan, evde bakımı zor olan hastalarımıza da bu gibi hastaneler düşünülecektir.
Çocuklarınıza müzik sevgisi aşılayın. Uzun yıllardan bu yana klasik batı müziği konusunda Alman okullarına ders veren piyano sanatçısı Gönül Novak, Türk anne babalara seslenerek çocuklara müzik sevgisi aşılamanın önemine dikkat çekti. Edebiyat ve müzik toplantıları çerçevesinde Esslingen Türk Kültür Derneği'nin düzenlediği klasik batı müziği ve İtalyan barok müzik bestecisi Antonio Vivaldi adlı akşamda Avrupa Ekspres'te konuşan Novak, anne ve babaların evlatlarını küçük yaştan itibaren klasik müzik konserlerine götürmelerinin gelecekte de klasik müziğe ilgilerinin artmasını sağlayacağını söyledi. Çocukları sadece futbola değil, müziğe de yönlendirmenin gerektiğini kaydeden sanatçı velilere çocuklarını piyano, keman gibi müzik enstrümanları derslerine göndermelerini önerdi. Dinleti sırasında Çetin Akçı da klasik müzik ve Vivaldi hakkında gelen konuklara bilgiler aktardı.
İlk solo guguk kuşunu, onu izleyen tutiler, kumru ve sakanın ötüşünü.
Vatandaşlarımızın ilgiyle izlediği programı düzenleyen Esslingen Türk Kültür Derneği Başkanı Adnan Tatlıcı ve Başkan Yardımcısı İcrel Tükel ise gösterilen ilgiden dolayı memnuniyet duyduklarını dile getirdiler.
Esslingen Türk Kültür Derneği Genel Başkanı Adnan Bey ve Esslingen Gene Kültür Derneği Başkan Yardımcısı İzle Hanım'la beraberiz. Bu akşam nasıl geçti İzle Hanım?
Çok hoş bir geceydi. Antonio Vivaldi'den dört mevsimi yaşadık.
Antonio Vivaldi'nin dört mevsim tanıtımını yaptık. Ondan bazı müzik parçalarını dinledik ve güzel bir ortamda bunu birlikte paylaştık.
Tatlıcı ve Tukel dernek olarak kültürel kaynaşma, uyum adına sosyal ve kültürel faaliyetler düzenlemeye devam edeceklerini belirterek hedeflerin aynı zamanda ikinci kuşak olarak birinci ve üçüncü kuşak arasında köprü kurmak olduğunu da vurguladılar.
Seçim zamanı bir kere seçime katılmak toplumsal bir
Zaten eğer tek başımıza bu problem
Seçim öncesi çok sözler veriyorlar ama sözleri yerine
Bizim toplumun çocuklarının
Baden-Wurttemberg eyaletinde 7 Haziran 2009 tarihinde yapılacak yerel seçimler için geri sayım başladı.
Bir organizasyon, bir organize işidir. Ulaşamadığımız insanlara da kendi insanlarımıza ulaşıp da ya arkadaşlar oy ver.
Almanya'da seçmenler ve Avrupa Ekspres el ele. Baden-Wurttemberg eyaletindeki yerel seçimler yaklaşırken Türk sivil toplum örgütlerinin Türk seçmene sandığa git çağrısına atv Avrupa ve Avrupa Ekspres de destek veriyor. Eyaletteki 92 bin Türk kökenli seçmenin sandık başına gitmesi için bölgedeki Türk sivil toplum örgütleri de harekete geçti. Türk seçmene oy kullan çağrısı. Pazartesi toplantılarının ilkine demokrat kitle örgütlerinin temsilcileri geniş katılım gösterdi.
Bu oran %30'ları bulurken bizim Türk toplumunda abitur yapan
Eyalette 92 bin Türk kökenli Alman seçmenin bulunduğuna dikkat çeken katılımcılar geleceği birlikte belirlemek için sandık başına gitmenin Türk kökenli seçmenler için önemli bir görev ve sorumluluk olduğunu vurguladılar.
bölgede politika yapan kimseleri CDU, FDP, SPD ve Grünleri bir araya temsilcilerini getirip bir
Hristiyan Demokrat Birlik Partisi CDU'dan Almanya Sosyal Demokrasi Partisi SPD'ye, Birlik 90 Yeşiller'den Sol Parti Die Linke'ye dek çeşitli Alman siyasi partilerinden belediye encümenlikleri için Türklerin adaylıklarını koruduklarını vurgulayan sivil toplum örgütleri, Türk seçmenin diğer yabancı kökenli seçmenlerle el ele vererek oy kullanmasının önemine de işaret ettiler. Seçime ilişkin pazartesi toplantıları Stuttgart kentinin Chopinstraße 23A adresindeki DTC salonunda saat 19'dan itibaren gerçekleşmeye devam edecek.
eğitim seviyesi çok
7 Haziran'daki yerel seçimlere dek her pazartesi gerçekleştirilecek seçim toplantılarını Avrupa Ekspres sizin için adım adım takip etmeye devam edecek.
Toplamamıza gerek yok.
Almanlarla Almanya'da neredeyse 50 yıldan bu yana birlikte yaşayan Türkler ne diyor? Yarım asırlık yol arkadaşımızı nasıl tanımlıyoruz? Alman deyince aklımıza nasıl birisi geliyor?
Almanya'da yarım asırdan bu yana yaşıyoruz. Sokaktaki insana Alman deyince aklınıza ne geliyor diye sorduk. Bir kısmı Almanları soğuk, paylaşımcı olmayan kişiler olarak nitelerken bir kısmı da sağlıklı yaşamayı seven, spor yapan, disiplinli, düzenli bir hayatı olan dürüst kişiler olarak tarif etti. Hiç iyi bir şey yok mu?
İyi karakterleri de var tabii ki.
Evet.
Disiplinlilerdir yani.
Daha sağlıklı.
Şimdi demokrasiye önem veriyorlar. Kadın hakları,
Hı.
çocuk hakları, yani haklar, insan hakları.
Çok sağlıklı besliyor. Bizimkiler daha çok böyle yağlı şeylere falan. Onun için de böyle kısa.
Boğaza düşkün bizimkiler.
Boğaz düşkün ama Almanlar daha sağlıklı yaşıyorlar.
Evet.
Spor yaparak. Ya zamanında yiyorlar yemeklerini yani.
Alman deyince nasıl bir insan aklınıza geliyor?
Alman deyince sakin, durgun, aslında kendi haline bir millet. Böyle topluma karışmayan çok, herkes kendi işinde kalan bir millet.
Alman deyince aklına ilk ne geliyor?
Almanca çok soğuk ve Türkiye daha farklı. Türkiye çok sıcak.
Soğuk insanlar geliyor.
Soğuk bir yer biliyorsunuz.
Hı hı.
Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bence karakterlere de yansıyor bu hava soğukluğu. Bizim mesela Türkiye'miz çok sıcaktır. Benim benimdir, senin senindir yani.
Yani mesela iki çift gittiği zaman mesela kız ayrı öder, erkek ayrı öder.
Bence.
Bizde öyle mesela yok. Bir bayanla çıktığın zaman erkek genellikle öder.
Çocuklarını 18 yaşından sonra kendilerini, kendi hallerine bırakırlar.
Evet.
Hı hı.
Bence hiç iyi bir şey değil yani. Gencecik çocukları sokağa atıyorlar. Git kendine ev bul falan.
Emlakta Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin en deneyimli ismi Sadık Deveci, NRW Ekspres'i sunar.
Sevda yüklü kervan senin kapından geçer. Aşk şarabını içenler yarın derdine düşer.
Almanya'nın Mönchengladbach şehrinde Ferman Türkiye Evi'nde gerçekleşen Bayanlar Matinesine ilgi oldukça yoğun oldu.
Sevdan ne zor şeymiş.
Latif Doğan eşliğinde Bayanlar Matinesine katılan bayanlar doyasıya eğlendi.
Eller erdi murada, ben murada ermedim.